Mihran'la Selma ne alaka ya?
Tabii. Bunlar böyle değillerdi. Bakma şimdi böyle iki ayrı dünyanın insanı gibiler. Aynı gün doğdu bunlar. Bir de üzerlerinde efsane var.
Efsane mi? Ne efsanesi?
Efsane. Bunların kaderi birmiş. Birbirlerini çok seveceklermiş. Büyük aşk yaşayacaklarmış. Sonra bir felaket olacak, birbirlerinden kopacaklarmış.
E ne oldu peki? Ya aşk, aşık oldular mı?
Oldu. Aşk oldu. Çok büyük aşk oldu.
Felaket? Ne?
Dışarıya.
Yani söyle.
Ben buraya vaktini almaya gelmedim. Bir mevzu var.
Öyleymiş. Atakan söyledi.
Bulamadım dedi. Sekreterinle konuşmuş. Setrak amca miras bırakmış. İkimize.
Niye? Kaç yıl geçti Selma? İkimiz mi kaldı Allah aşkına? Ne mirası ne vasiyeti.
Onu gidince öğreneceğiz.
Nereye?
Avukatına. Al bak her şeyi yazmış burada, adres de var.
Ben gidemem bir yere.
Uzak değil, haritadan baktım.
Yok ondan değil. Vaktim yok.
Tavandan geldim ya Mihran.
Kusura bakma.
Benim bu adresi bulmam lazım.
İyi. Git bu.
Benim bu mirası almam lazım.
Git al Selma, ben bir şey istemiyorum.
Ya sensiz olmuyor işte. Setrak amca yazmış, o miras ikisini düze çıkaracak. Ancak ve ancak ikinize açıklanacak. Yani Mihran, sen olmadan ben de öğrenemiyorum.
Tamam. Haftaya gideriz. Ya da öbür hafta.
Ya ben ne yapacağım burada haftalarca?
Bana mı sordun Selma? Bana mı sordun? Hem biz nereye gidiyoruz Allah aşkına? Hiçbir şey olmamış gibi. Sen unuttun galiba.
Yok. Bilakis aklımda.
Sen niye geldin?
Dedim demin.
Niye geldin sen?
Anlattım ya Mihran.
Buraya niye geldin?
Geldim çünkü yerimden oldum. Evimden, barkımdan, dükkandan. Ben bilmiyor muydum gelirsem kimse benimle konuşmayacak, kızacak, suçlayacak. Elimde bir mektup vardı, geldim. Kardeşim iyi olsun diye geldim. Başka şansım yoktu. Mihran. Onun için geldim.
Mihran. Pardon, misafirim mi vardı? Odamda hesaplara bakalım diyecektim de.
Siz geçin, ben geliyorum. Gel. Dikkat.
Arabam ileride.
Gerek yok. Benimkiyle gideriz.
Bu mu?
Bu. Leylim. Ne kadar büyümüşsün. Hatırladın mı beni?
Bilmem. Abla, bu arabanın koltuğunda demir yok. Ya uyursa Mihran abi kim uyandıracak?
Haklısın. Benim arabanın koltuğunda bir sorun var. Ben onu en kısa zamanda yaptıracağım.
Aferin.